Aç kamerayı bana.
Al al al.
Arkadan mı çöksün, önden bir şey?
Şu an çekiyor, şu an çekiyor.
Sağda sağda.
Öbür, öbür türlü göster, öbür.
Heh, tamam.
Sağa kaçtı birader. Sola gidiyor.
Geziyor.
Sola gidiyor, geziyor vallahi.
Ekrem çekiyorum. Balığı takip et.
Sağda, sağda.
Geziyor.
Sağda birader.
Alttan gel, alttan gel, alttan gel, alttan gel, alttan gel.
Of of of. <laughs> Aynalıya bak.
Alttan gel.
Aynalı birader ha değilmiş lan.
Değil değil. Ulan bu ne lan İbo? Oğlum sen ne yapıyorsun İbo ya? Bu ne oğlum ya?
Yastık gibi lan.
O, bu ne oğlum ya?
Oğlum ne biçim gibi bir sağa bir sola gidiyor anasını balık.
Oğlum, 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 ulan bu İbo beni kadar lan bu. Bu bir, bir buçuk kilo balık bu ya.
Yastık, yastık, yastık.
Lan İbo lan, lan İbo.
Bizi de vuracaklar amına koyayım oradan.
Hadi çek bakalım abi.
Çekiyorum çekiyorum. Oh ulan kuzu be.
Hoppa.
Benim ayağım, ayağım, bak ayağım.
Kuzu be, kuzu be. Abi bu balık bir buçuk kilodan aşağısa, bir buçuk kilodan aşağısa ben bu işi yap bırakıyorum.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Yastık, yastık mübarek, yastık.
Vay be.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ulan İbo ne yaptın sen be?
Ne yatırdı be.
İbo sen ne yapıyorsun İbo ya? Tam aynı benimki de dün böyle şişmandı bak, aynı bak göbekli görüyor musun İbrahim?
Evet.
Aynı lan İbo. Ulan sana helal olsun İbo be. Kurtar şeyleri de.
Kurtarsana birader.
Dur dur şeyi kapatalım.
Yok yok balığı bir kaldır yukarı bakalım.